Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Split Fiction oynayacağız. Daha öncesinde böyle couple oyunları oynamıştık. Bunu da uzun süredir oynamak istiyorduk. Bugüne nasip oldu. Umarım sağlıklı bir şekilde oyunu oynayıp bitirebiliriz eşimle.
İnşallah kavgasız gürültüsüz bitirelim. Ben kolla oynuyorum.
Ben de klavyeyle oynayacağım. Lokalde oynuyoruz bakalım. Nasıl olacak göreceğiz. Haydi başlayalım.
Evet.
Welcome to Rader Publishing, where stories come to life.
Hi, um, I got an invitation. I'm a writer.
Oh, great. Go ahead and fill in your information and then make your way over to the elevators.
Okay.
Kadın yazarmış. Şirketine geldi diye tahmin ediyorum şu an.
Vallahi ben şu an hiçbir tahmin bulamadım.
Hold the door!
Hikaye.
Hi.
Kadın zaten şey gibi, doğa bilimcisi gibi duruyor bende.
Can I ask you something? Um, have you been published before?
Soldaki kadın şu an konuşan.
Nope.
Ben de.
No, me neither. <sighs> My parents always say I should quit writing and get a real job, but look at me now.
Niye altyazı var yok?
<laughs> Ne oldu abi?
So what's your story about?
Neyse. Hikaye.
It's science fiction.
Oh, <laughs> sci-fi.
Science Fiction'dan Split Fiction mı çıktı?
Sci-fi's cool. I write fantasy.
Aa, bu da yazarmış.
Look, I don't mean to be rude and all, but I really don't do small talk.
Hmm, bizimki biraz artist.
Oh, okay. <laughs> Nice to meet you too.
Hmm.
Hello, I am Rader, owner and founder of Rader Publishing. And I believe that everything great that happened in the world first happened in someone's imagination.
Yine bir dolandırıcı gibi hissediyorum onu. İnsanlar kullanan bir C E O mu sen?
Excuse me, miss. This way, please.
We proudly offer our
Oh, sorry.
Yine bir haltlar karıştıran ve insanlığı kurtaracak gibi hissiyat var bende.
participants the opportunity to truly set one's creativity free.
Hmm. Yine bir virüs mü yayıyorlar? <laughs> Ne yapıyor?
Unlike other publishing houses, we're on the verge of releasing a product that will reshape the foundation of the entire industry.
Yani virüs müdür bilmiyorum ama bir, bir teknoloji geliştiriliyor ve insanlığın sonunu getirecek gibi hissediyorum bana.
Stories have been told and retold pretty much in the same way since the dawn of man.
Do we get to wear these?
Yes, the suits will help us pinpoint and track your synchronization.
Until now. With our cutting-edge technology, your stories will unfold
Track and synchronize what?
Mister Rader will fill you in on the details shortly.
in a grand and immersive event. Why read or watch a story when you can live it, touch it, feel it?
Aa,
My fellow writers,
Eee, ne,
Bunlar şey yapacaklar.
let me introduce the
ne yap?
Hikayenin içine girecekler.
machine, my life's
Bir teknoloji yapmışlar.
Hı hı.
the heart of this company.
Ee, simüle, simülasyon gibi bir şey olacak yani.
You will all undergo a unique simulation of your story.
Ha bak evet.
And during the experience, we will record and store it all, and then package
Onlar da kaydedecek.
Aslında çok güzel bir şey.
and publish.
Yani Resident
Bence de çok güzel.
Welcome to the next
Evil'da bir yaşamak
Yok.
chapter of storytelling.
ister miydin?
Yok hiç istemem. Gel.
Yes.
Hi. Hey, I'm Zoe.
Eğilme aşkım önüme.
Um, sounds amazing. <laughs> I just wanted to thank you for giving me, excuse me, us this opportunity to get published. Lord knows it is rough being an unpublished writer these days, am I right? <laughs>
Are you saying that we're gonna be plugged into that machine?
Yes, you are.
I was told that we were here for a publishing deal.
Ay, bu kız çok gıcık ya.
Get paid and that's it. I didn't sign up for a medical procedure.
Hı.
Oh, trust me, this is no medical procedure whatsoever. Just try to relax and you'll enjoy the experience.
Bakacağız. <laughs> Keyif alacağız.
Bu kız çok toksik ya.
Right.
Niye böyle acaba?
Sure.
Kendini çok bir şey sanıyor.
Then, without further ado, activate the suits.
This is so cool.
<laughs>
Please step onto your assigned platforms to begin your journey.
Oo, hep beraber mi gidiyoruz burada?
Welcome.
Herkes kendi hikayesine gidecek.
Please step on your assigned platform.
Herkes bir de kendi hikaye yazıyor.
Heh.
Ona gidecek bence.
He.
Hepsi yazar yani bunların.
It's time to unleash your full creative potential. Go.
Çok vay.
Screw this. I won't do it. I won't do it.
Please return to your platform, ma'am.
I can't. I can't do this.
Calm down, return to your platform.
I, I won't do it, okay?
Heh.
We cannot shut this down now.
Bence çok kötü şeyler yazdılardı.
Do you understand? You have to proceed.
Korkup kendi yazıyor.
No.
<laughs>
No, <laughs> I said I'm out.
Ma'am, I told you this is perfectly safe.
Get off me. Let go of me.
No, no, no. You come with me.
No.
Listen, it's time. You can't shut.
Niye zorluyor? Aha,
Aha.
benim kızın hikayesine girdi. Neyse gıcık da olsa ben galiba o kızı alıyorum.
Monster. Bu şeyi de ben geçeyim. Bu neymiş kimmiş bir bakalım. Kendisine ve ailesinin tam bir başarısızlık olmadığını kanıtlama ihtiyacı duyan neşeli bir taşra kızı. Zoe bu yayıncılık anlaşmasının tüm sorunlarını çözeceğini umuyor.
Tamam, benim kız da babasıyla birlikte şehirde büyüyen Mio, son birkaç yıldır kıt kanaat geçiniyor. Buraya profesyonel olarak tanınmak için değil, para için gelmiş.
Değiştirelim.
<laughs> Bence de değiştirelim.
<laughs> Let's go.
Neyse ben senin hikayene dahil oldum. Artık hikaye, e, karakterlerle bütünleşelim. Bu sensin artık.
Hı.
Bu benim diyeceksin. Ben diğerine benim.
Bu benim.
Heh. Hissediyor musun kendini onun gibi?
Evet, sarışın bir hanımefendi gibiyim. <laughs>
Evet, elinde bir ateş var. Wow.
Evet.
Aha, ben geliyorum. Zorla senin hikayene müdahil oldum.
Oh shit, here we go again.
You? What are you doing here?
Wait, what?
What are you doing in my story?
Something bad is going on here.
Yeah, like you're ruining my chance to get published.
No, listen to me.
Oo.
What was that?
Watch where you point those things.
There is something this publisher is not telling us.
Well, all I can see is that they have given me exactly what I signed up for.
You don't understand. We need to get out of here.
Not we, you. I need to get published. Just please leave my story.
Ya başladı artık kız hala toksiklik yapıyor.
Trust me, that is exactly what I want to do, okay?
Neydi bu konu? Mio muydu?
Mio. E sen dön o zaman. Gerçekten kendime gıcık oldum ya.
What is that?
Yeah, and take that glitch thingy thing, whatever it is, with you.
<laughs>
That came with me.
Biz her şeyi göze aldık geldik.
And neither you or that belong here.
Aha.
Where are we?
Oo.
I think this is my story.
Aha benim hikayeme gelmişiz.
What the hell is going on?
Yep. This is definitely my story.
Demek ki o yüzden istemiyormuş. <laughs> O gitmek. Kaosu seviyor bebeğim.
Kaosu yazmış sonra ben hikayeye katılmak istemiyorum diyor. Haklı. Yani kız yerinde olsam.
Niye gelmiş o zaman buraya bu kadar para vermiş?
Yani hikaye, hikayenin içine gireceğini nereden bilsin kız?
Story have you written?
Hayır onun için geliyorlar ya zaten.
Listen, I don't want to be here either, okay?
He.
I just want to get out.
Hayır buraya iterek gelinmedim canım.
And how do we do that?
O kız gitmek istemiyor.
Tamam da o buraya sonuçta belli para ödeyerek geldi.
I don't know.
Bu simülasyon ona sağlansın diye son dakika vazgeçti.
But something tells me we need to find that glitch.
Are you sure?
Ben simülasyon son anda öğrendiği gibi hissettim ya.
No!
Okay.
O korktu bence son anda sadece. Öyle son anda öğrendim. Neyse.
Yani biz hikaye verdik gidelim bir bakalım. Neymiş? Atlama.
So you have no clue where that glitch might be?
Tamam.
All I know is that we're in my story.
Oyun oynarken altı
Had to fall into my simulation, didn't you?
Let's just focus on getting out of here.
Devam. Bak. Son anda.
Ah!
Tek atlama yedi.
Ha. Yine de. Dışarı al.
Oo.
O sprint.
Biraz geç kaldım gibi.
Evet. Tam sıfıra sıfıra. <laughs> Come on.
Yapabilirsin.
Geçtim.
Niye son anda koşmayı bırakıyorsun peki?
Let's check out that console.
Dur bakayım. Ee bak. He, şeye sprint'i bir kez bastım bıraktığında devamlı koşuyor. Tamam. Hazırız.
Okay, can you explain the situation, please?
We're freedom fighters, reclaiming our home from galactic invaders.
No, not this story. In the real world, what happened?
I wanted to leave, but they wouldn't let me.
Are you sure this isn't just some sort of
Aha. Boss boss boss.
Nasıl boss?
misunderstanding?
Boss mos yok.
Look, I was fighting them when I fell into your simulation.
E değil mi? Şu bize saldırmayacak.
Wait, there was a fight?
Bilmem.
Evet bu açı.
Got company.
Evet geldiler. Ne yapacağım?
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
Ha ateş. Oo. Öldüm ben.
Arıyorum. He, şey yap.
Düşsün sonra kaç.
He, düştüm bence.
Aha, aa, gidiyor. Kaç kaç kaç.
Tamam. Let's go. Şura açıldı, devam.
Let's move.
Geliyorum.
Keep it together, Zoe.
Let's go.
Just keep it together.
Face. Hay.
Ups. Ne oldu? Ne bu karanlık? Oo oo oo.
Hop düştüm.
Now that's a proper ion cannon!
Oo. Senkron olamadı. Lan dur. Tuşlar değişti. O Allah son anda.
Phew!
Yani
Speedrun mı yapıyoruz ya?
tabii ki devam.
It's actually kind of a view.
Fazla speedrun yapmamak <laughs> lazım. Sakin.
Ups. I go.
Hop. Geliyorum.
Hmm.
Yok. Gördüğün gibi.
You're still searching for the glitch, right?
What else do you think we're doing?
Ama böyle aksiyonun içindeyken olmuyor ya.
Getting lost? Going insane? Or both? You tell me.
Haydi tamam gidelim.
No, no. The glitch has to be around here somewhere.
İster yorumlarda yazalım.
It has to.
Evet ya, hikayeyi takip edemiyoruz gerçekten. Aha.
Evet.
It's slowing down!
He. Uuu. Geç kaldım. Neyse bekle. Ya hak.
Are you all right?
I'm fine.
Şimdi duraksadı gibi. Evet. Çok iyi. Şimdi görmüş.
Ya biz gamer mıyız ya? Ay!
Değil mi? Sanki. Evet öyleyiz tabii.
Sol benimdir.
Tamam sağdan.
<laughs> Ne bu? Bir şey olsa benim için.
Okay, let's go.
Bekleyin sizi.
Evet. Ha.
So, how does this work?
Ya ne biçim bir hikaye yazmışsın dostum? Bu ne ya?
Do you know what will happen next in the story?
Aksiyon.
Sort of.
Come again?
Ama bir şey laf edemezsin yani kendin yaz.
Writing it and experiencing it is a totally different ballgame.
Doğru, bunu ben yazmıştım.
Let's hope there's a plan to safely separate us and return me back to my story.
Arkadaş.
I wouldn't bet on it.
Just because you blew your shot to get published doesn't mean that I have to blow mine.
No, I think they're up to something fishy.
Devam et.
I just don't know what yet.
Ama böyle dikkatimi dağıtıyorsun.
Bir şey yok.
Ne hayvan ya.
Hadi bakalım. Hadi yukarı çıkalım da arkaya.
We gotta hijack the ship!
Ya nereye bak nerede doğru.
Aa, yine başa dönmedik mi ya?
Evet.
Ben burayı hatırlıyorum.
Bir elimination.
Ne ya?
He şey bir dur bakayım şu araya denk getireceğiz herhalde.
This feels rigged.
Ha tamam.
He bak o dönüyor bak şurada.
Tamam anladım.
Boş geçtikçe de geri boş oluyor.
And we have takeoff.
İyi.
Ya biz ekip miyiz ya?
Yok. Evet.
Holy!
Ben korkuyorum patlayacak.
This is mental!
Gel, gel, bak. Ne oluyor? Bu zemin gidiyor herhalde.
Aa, çılgınlar.
He lazer zemin.
Kaç, hiç durma, hiç durma, hiç durma. Ama doğru yerlere bastığına emin ol.
Her şey yok.
Hop. Bir yer çöküyor gibi.
Evet, ben aşağı indim bile.
Aşağı mı inmemiz lazım?
Bence hayır. Ben ölüyorum.
Ben uçuyorum.
Ben öldüm.
Aim for the water!
Ben suya nişan al.
Suya nişan al.
Öyle çevirdi.
Heh. Ya. Yukarı, yukarı, space, space, space. Nereden çıkıyoruz? Aşağıdan mı gidiyoruz?
Ben gidiyorum ama doğru bir şey yapıyor muyum emin değilim açıkçası.
Boğulma, boğulma falan olmaz. Ha şurada, şuraya çıkıyor.
Ben bir yere çıktım.
Still no sign of the glitch.
Ben bir yere girdim şu an ama.
Evet, oradan dümdüz git, sola dön, yukarı çıkabiliyorsun oradan. Aynen. Oo.
Ne bu pres? Hadi hadi. Bir tur yap.
E, what now?
Oradan nereye atladın? Ben nereye atlayacağımı fark edemedim orada.
Ben...
Oraya gittim. Orada da ne ışık bir yer var mı ya? Ha yukarıda pembe bir şey çıktı bak sağ üstte.
Hmm, şu.
Atlayıp pancar.
Tamam, şu karşıya gideceğim.
He, tamam. Ben geliyorum. Hadi bas bir pres yap.
Evet. Woohoo!
Lan! Benimki niye cortladı?
Ya dostum, bu hikaye benim hikayem.
Kendi skill'lerine göre mi yazdın? Hop.
Tamam. Bak yukarı sakince. Atla git. İyice sallan, iyice sallan, salınca.
W ile geliyorum. Geliyorum. Ya hak. Lan nereye? Dostum.
Yok bir şey, devam et. Merdivenden çıktın mı benim yanımdasın.
Keep cool as a camel!
That's not an actual saying!
Direkt çıkıyormuş. Ne var? Kapıda kim var?
Can you handle a gun turret?
Oh!
Is that a common question you ask people?
Or any weapons for that matter?
Lan!
Benden de yeteneklisin dostum.
I had a slingshot when I was a kid.
Uh,
Ama atlamadı.
Evet, benimki de bir atlamadı. Neyse. Geçelim. Oha! Direkt ikiye geldim. Şey yapabiliyor.
Atlamıyor.
E, atlayınca çift kademeli uçma var ya. Onu yaparsa bir aradakini geçip diğerine gidebiliyor. Hadi bakalım. Bye. Bravo. Bravo. İşte bu. Let's go.
Seni izlemene ihtiyacım varmış. <laughs>
Gaz verdim.
Evet. Beni
Hocam yapardı, ben sadece yapamam.
hep rekabet.
O, o motivasyon.
Tek çıkış yolu. Bu nasıl tek çıkış yol? Ölüme mi çıkıyoruz?
He, yolları patlatıyor muyuz? E, yol bitti. He, şeyin üstüne atlıyor. Oo.
Oo. İyiydi. Ben mi kullanıyorum?
Benim ne ara direksiyonu geçti?
Ben kullanıyorum.
Tamam.
Ben bunu kullanamam.
Ehliyetim yok.
Aa, hangisi?
Sensitivity çok düşük. Ben de diyorum ya ne tarafa döndüm?
Oha!
Sensitivity çok düşük. Ne olsun dostum.
Vur onları, vur onları. Bu nasıl bir sahne ya? Gider misin? <laughs>
Yes.
Aa, ama nasıl gideceğim?
Aha.
L S bu değil mi?
A H L L L.
Le- left işte.
Ben şeye odaklandım sadece.
Aa, tersmiş.
Ne oldu?
Aşağı yapınca yukarı gidiyorum.
Havada gitmek başka iş.
Ama ben bunu nereden gidecektim ki?
Böyle böyle e, inceleyelim. Yapabiliriz.
Çık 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 çık. İn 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 in.
Hop hop.
Oha, çok zor.
Hadi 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 yapalım.
Yaptım yaptım yaptım.
Vay vay vay.
Ama bu bu olması gerekiyordu.
Evet. Hikayedeyiz şu an.
Hikaye böyle yazılmış.
<laughs>
<laughs> Koş koş, dokunun ona.
Güzel.
Koş.
Oo.
İki keklik bir aya, kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Annesini karada,